Hamburger'den herkese merhaba, ben Ataberk. Bugün Mount and Blade Warband'in on üçüncü bölümündeyiz. Az önce çok kötü bir talihsizlik yaşadım. Ya bastım videoyu, yanlışlıkla kapattım, bir şeyler oldu, video silindi falanlar filanlar oldu işte böyle. Ne yaptım? Biraz değişiklikler yaptım. Hile falan açmadım zaten. Para gördüğünüz gibi aynı. Ee, Rolf'u attım, alayını aldım. Baktım şey çünkü anlaşamıyorlarmış. Gerçekten kötü oldu bu. Bir iki savaş kazandım işte, o kadar. Onun haricinde her şey aynı. Kim bu? Yener miyiz lan biz bunu? Yeneriz lan. Sen de nasıl? Seninle ne kadar savaş savaş F F F F savaşacağız. Şimdi bir F, ay pardon, iki F bir F iki, üç F bir F iki, beş F bir F iki, dört F bir F bir. Şimdi okçularım burada kalsın. Piyadelerim ve süvarilerim beni izlesin. Hatta piyadelerim hücum yapsın. Biz süvarilerimle arkadan dolaşalım. Savaşçı da beni dinlesin. Bu kim ya? üç F bir F üç. Ya çok fena moralim bozuldu. O kadar da bayağı da çekmiştim yani. Bir yirmi dakika, otuz dakika falan olmuştu. Harbiden çok fena moralim bozuldu ya. Niye bu kadar kayıp veriyoruz? Gelin böyle okçular. Niye bu kadar kayıp verdik ya? Bayağı combo yaptım ben orada. Ee, ah ah. İyi öldürememişim. Herkes hücum ya. Woohoo. Bu kılıcı sevdim ben. Şahlandıralım hemen atımızı.
Ve savaştan çıkalım. Of, on bir, beş ölü altı yaralı. Orman haydutu. Al yanına. Ee, esir de al. Kıdemliyi al, savaşçıyı al. Bunları bırak, savaşçıyı alalım. otuz altı on, bu fena değil. O bu iyi. Bu da iyi. Hmm, sonra böyle işte. Alayan yaralanmış lan. Ekipmanını görelim Alayan. Sen al bunu giy. Ya da bunu değil de bunu giy daha doğrusu. Hmm. Otun var, güzel. Sana bir sorum olacak. Grubun gidişatı mutlu. Tamam. Mutlu bana bir şey oluyor. Mutlu bana bir şey oluyor. Hmm, mızrakçı yap, yaya yap. Gelin lan buraya. Zamanın doldu, öl. dört F bir F bir, üç F bir F iki, beş F bir F iki. iki F bir F iki. Şimdi böyle salak salak savaşlara gidiyoruz yani. Çapulcularla kapışıyoruz da. Ya harbiden canım çok fena sıkıldı. Ne yapacağımı bilemiyorum. Biraz neşesiz bir bölüm olacak. Yardırın. Aa. Heh. Bir an ölüyorum falan sandım lan. Ben piyadelerimle hallet ay e, süvarilerimle hallederim bu işi. Piyadeye falan gerek yok yani. Ah. Neyse biz de şunu indirelim. Ben vuracaktım. Bana ne, bana ne, ben oynamıyorum. Bana ne, bana ne. Kim bu ya? Ha, Beygir atlısıymış bu. Ulan alt üstü iki tane çapulcu öldürdük ya. İyi, bayağı asker topladık. Hatta ve hatta sınıra ulaştık. Hı hı.
Gömlek yirmi bir salak salak şeyler. Benim köyüm ne alemde? Acaba? Dream'e gidelim ya. Ne zamandır hiç Dream'den geçmiyoruz. Save'imizi alalım be. Dream. Nedime'yi ziyaret edelim. Bu arada beni çağırdı bu kadın. Video sanıyorum çekmiyordum. Çekiyor yani çekiyordum da çekmiyorsan. Ee, çekmiyordum da çekiyor sanıyordum. Hı. Şimdi buna bir sürü hmm, ne kadar anısı daha fazla vakit geçirmeliyiz diyor hala ya. Şehirden ayrıl. Uskuru saldırı altındaymış. Vallahi hemen götü Yusuf Yusuf etti. Bizimkilerin. Ya abi gelsenize şuraya. Gelin abi, ben de size refakat ediyorum. Savaş. Heh. İyi büyük bir savaş yapıyoruz. F bir F iki dört F bir F bir. Gelin diğerleriniz. Ağır ağır, yavaş yavaş. Sakin sakin. Tutar mı acaba? Oo, kafamı sıyırdı bir tanesi. Buradan biraz ok yağmurunu tutalım. Yardır ya aman. bir F bir F üç, üç F bir F üç, beş F bir F üç yardırın. Heh. Aa, ölmedi. Fena ok yedim lan. O bizdenmiş. Olay karıştı. Çarşı karıştı aga. Neredesiniz? Ya bir tane adam öldüremiyorum. Ya dediğim gibi bugün moralim harbiden çok fazla bozuk. O kadar çekmiştim. İlk defa böyle bir şey oldu videolarda. Neyse affedin artık. Senin kafandan vuracağım. Benim öldüreceğim adamı öldürüyor ya.
O adam nasıl ölmüyor lan? Neyse. Kaybımız yok galiba şu an. Müttefiklerin kaybı var. Onlar da sikimde değil, affedersiniz. Niye öldük lan? Oo, adamı vurduk. Oo, bir daha. Oo, bir daha vurdum. Neyse aslanlar, yardırın. Nerede, burada mı düşman? Şurada bayağı kalabalık bir düşman grubu var. Bir tane adamı öldürmeye çalışıyorlar ve öldürdüler. Öldürmemişler, bayıltmışlar. Yeni düşman kuvvetleri ne bok arıyor ya? Abi burası bizim mekanımız, yeni düşman kuvvetleri geliyor. Hadi be, blok koydu. Ölsene. Oh be. Direkt böyle geldiği zaman biniciliğe yapıştıracağım ya. Artık benim de bir savaş atım olsun istiyorum. Rodok çavuşu. Rodok çavuşu bayağı güçlü ya. Rodokların neydi? Rodokların piyadesi. Vigirlerin atlısı galiba. Öyle bir şeydi. Rodokların da arbaletçileri. Adamın üstüne çıktım lan. sekiz yaralım var. Hepsi kaçıyor zaten. Orman atlarını alalım bari. Bir tanesini alabiliyoruz zaten. Oo. Bu ne? Eldiven mi? Vallahi eldiven. Oh. Çok iyi oldu bu be. yirmi iki. Oo, bayağı iyi oldu bu be. Vallahi çok iyi oldu lan. Ee, tamamdır. Of, terfi için hazırım oley. Direkt biniciliğe yapıştıracağım. Alayan bizim bayağı bayağı yaralı yalnız. Karakter. Binicilik.
Çeviklik. Tek elli silahlar. Evet. Ee, tamam dur, bunu saldırıdan kurtardık mı? Ne yaptık? Niye hala saldırı altında yazıyor burada? Neyse. Jeramus. Ekipmanını görmek istiyorum. Ekipmanın yirmi. Al sana yirmi bir. Jeramus'cum. Al eldiven. Bu ne İngilizce lan? Ee, yirmi bir diyor. yirmi diyor. otuz sekiz. Bunu alayına vereceğim. Moral olur. Zaten onunki benim şey Ö, I, Ö, Ö, E, O konuşamadım. Ay baltayı da alsın bu arkadaşımız. Miğferon zaten gay gayet iyi de. Ee, Jeremus. Gel buraya. Miğferin. otuzluk. Al şöyle renkli bir şey tak da senin doktor olduğunu anlayalım. Daha doğrusu Jeremus olduğunu anlayalım. Tamam mısın Jeremus'cum? Tamam o zaman. Geliştirmek için var. Svadiyala zırhlı süvari, Radok mızrakçısı, arbaletçi yapacaktım. Yanlışlıkla mızrakçı yaptım. <clears throat> on tane de esir var elimde. Drihim'e gidelim bari. Hem hatunu görürüz. Aa, göremiyoruz. Han'a gidelim. Gezgin alt kazanı, paralı süvari, köle tüccarı. Hmm. Öyleyse kesene getir. yüz kırk al hepsini. İyi para geldi. Bizim kergitlerle barış anlaşmamız var mı? Yoksa kervana dalacağım da. Neyse salla. Ehlerdah köyü. Ehlerdaha bir şey yapmadan oraya gitmem lazım. Oh be, idare edelim de biraz malikane.
Malikane mi? Ulak karakolu inşa edelim. dört bin lira para gitti de. Neyse. İyi oldu bu köyle ilgilenmemiz. Sen kimsin? Saranit, bizim seninle barış anlaşmamız var. Sana dalamam. <clears throat> Mount and Blade Warband'in bir bölümü daha burada sona erdi. Biraz kötü bir bölümdü, tamam, kabul ediyorum. Çektim olmadı, çektim olmadı falan filan falan filan da. İdare edin artık, kendinize iyi bakın. Aha şu şuradaki ismi yazılı olan var ya bak. altmış üç bölü altmış beş yazıyor. Aha. Onun solundaki yazıdan ayrılmayın.